LegendTsubasa'dan herkese merhaba. Ben Efe bildiğiniz üzere. Zaten daha önceki videolardan sesimi biliyorsunuzdur. Şu an ilk vlogumuzu çekiyoruz. Şu an evet ilk. Çünkü iki tane kanal var bizde. Birisi Brightsiders TR ve LegendTsubasa yani Games Doctor. Ne desem, nasıl desem, şimdi şöyle bir konu var. Biz Brightsiders TR adlı kanala geçebiliriz. Hani onu bildirmek istedim ve biraz hani abone sayımıza göre izlenmelerimiz az geliyor yani. Son iki videomuzda gerçekten az geldi. Teki 8, teki 5 geldi. Brightsiders TR'de öyle değil fakat bir intro yapıyorsun. 600 falan, hatta en son baktığımda 624'tü. Diğer videosu ise 105 falandı. Brightsiders TR'e geçebiliriz. O Mehmet'indi önceden. Onda çekim yapmıştık bir tane. Fail bölümü olarak. Pek beğenilmemiş. Onu öğrendim. Bugün günlerden pazartesi 11.30 2003. Evet. Neyse. Beni tanıyorsunuz. Ben Efe. Mehmetlerle falan beraber de vlog çekeceğimizi haberdar edeyim şimdiden. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ne olursa olsun herkese, izleyen izlemeyene yine de teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Güzel videolarımız gelecek. League of Legends videomuz geliyor yakında. 41 dakikalık yani, boru değil bu. Sabah açacağım falan. Okula gitmeden önce. Neyse. Benim diyeceklerim bu kadar. Hani bana bir şey demek istediğiniz olursa hani bizim kanalımıza yorum olarak yazabilirsiniz ya da Facebook adresimize yazabilirsiniz. Ben onu alta linke koyacağım. Tam şurada olacak. Evet, şurada olacak. Neyse. Bay bay.